Evet, top bulamayan masum <laughs> köylüler adlı çalışmamız. O nasıl bir gülüş ya? Şeker.
Ben benim gülüşümü ne yapayım anne?
Çok güzelsin aşkım. Hadi Bade.
Güzel atıyorsun. Bade düşürdü. Yok artık. Böyle kozalak olur bak. Daha düzgün sanki.
Evet. Hadi bakalım anneciğim.
Tutuyor musun Bade? Tutuyor musun Bade?
Hadi bakalım. 10 alan biter.
1, 2, 3.
Kazanır. 1. 1 1. 2 1. 2 1. Bade Su 2-1 önde.
Hile yapıyor bu. Bu hile yapıyor.
Kozalak oyunu. 3-1.
<laughs>
3-2.
Ya, tutamadı.
3-3.
Dört tabanca saymıyor. Yok artık Bade.
Evet, olmadı Bade bu.
Yani
Niye?
Düzgün atmalıydın. Hata sende. Evet.
Kaç sıfır?
4 2 4 3.
4-3. Evet.
0 diyor 0.
<laughs> Hemen.
Adam sıfırladı bize hemen. Yani 0 diyor. <laughs>
Hadi Bade.
Sıfırcı seni. Bak.
Evet.
Ya, nasıl tuttum ama.
Hadi Bade, olmadı.
Aa, tutamadım ama.
4-4.
Wow.
Wow.
Aferin.
<laughs> Evet.
Wow.
Ne sonra?
5-4. Bade 5. Soner 4.
Çok çekişmeli geçiyor.
<laughs>
Düşüyordu oyunumuz. Evet.
At.
Aa, 5-5.
Aa.
Karga sesi.
Kaldı.
Yok ses.
Karga dinliyor.
Uçak şey uçuyor herhalde.
Hayır, karga sesi de geldi yan taraftan.
Evet. Bu oyunun kazananı bence
Bence Bade Su.
Bade.
Tebrikler. Alkış.
At.
Ödülümüz ne? Ödülümüz?
Ne?
Ödülümüz.
Kozalak.
Evet.
Ne?
Ödülümüz ne biliyor musun? Kozalak ağacı. Bazen size bütün kozalak ağacını hediye ediyoruz.
Wow.
<laughs> Tebrikler.
<laughs> Bol bol kozalak oynarsınız.
Görüşürüz.
Bol bol kozalak oynarsınız.
Alkışlar.
Alkışlar.
Alkış.
Bol bol kozalak oynarsınız Bade Hanım.
Bay bay.
Bir daha.